Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Ayhan Samed. Bugün sizlerle Roblox, Roblox'tayız arkadaşlar. Arkadaşlar, Farming Simulator oyununu bilen var mı bilmiyorum. Farming Simulator tarzında bir sunucu açmışlar. Tarım ve Arkadaşlar diye. Oyun modu mu denir, sunucu mu denir tam olarak bilmiyorum. Ama güzel ve eğlenceli bir mod. Bir iki saattir takılmaktayım size göstermek için. Güzel bir şey, bayağı, bayağı geliştim sayılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar traktör olsun, biçer döver olsun, birçok şey eklemişler. Biçer döverin sesine kadar, traktörün sesine kadar. Ekipmanlar da var arkadaşlar, tarla ekip biçmek için. Bu arkadaşlar ekmek için bir makine. Bunun içine ekini koyup mağazadan alıp ekini koyup ekebiliyorsunuz. Hatta sizinle bir ekin alıp ekelim hemen. Göstermiş olalım hem nasıl ekiliyor. Arkadaşlar mağaza var Farmco diye. Mağazadan gidip ekin alabiliyorsunuz. Sonrasında araç alma yeri var. Ben bir ilk aracımı aldım. Kamyonet tarzı bir şey aldım kendime. Ben şu anda ilk başlangıçta arkadaşlar buğdayla başlıyorsunuz. Sonrasında mısıra geçiyorsunuz. Ben şu anda pirinçteyim. Pirinç ekip biçiyorum. Şöyle koyalım. Buraya gelip arkadaşlar E tuşuna basıp konuş deyip şey alabilirsiniz. Satın alabilirsiniz tarım eşyalarını. Ben mesela bir paket pirinç aldım. elli tane koydum buraya. Bir paket daha alalım mı sizce? Alalım. Benim tarlam biraz büyük. İki paket anca yetiyor. Bir elli tane daha alalım. Tamamdır. Bir paramız kaldı. Bakalım onunla ne yapacağız şimdi. Şöyle koyalım. Hemen gidelim ekelim arkadaşlar. Oyunun sesi biraz çok geliyor sanırsam. Biraz kısayım. Sentix kısalım. Şu anda iyidir sanırsam, sorun olmaz. Oyuna başladınız arkadaşlar. Farming Simulator gibi belirli bir tarlayla başlıyorsunuz. Sonrasında geliştirebiliyorsunuz. Şuradan biz arabayla gidelim oraya. Hiç buradan oraya yürümeyelim, yavaş yavaş. Şöyle gidelim. Bunu arkadaşlar dediğim gibi F tuşuna basıp alarak ek-, ekme makinesinin yanına gelerek V tuşuna basıp içine ekliyoruz. Sonrasında ekebiliyoruz. Tabii ki ekmeden önce arsayı bir ekip düzenlemek lazım. Ekmeğe hazır hale getirmek lazım. Ben videodan önce getirdim. Video biraz uzamasın diye. Pek uzamasın diye. Benimle beraber oynamak isterseniz arkadaşlar Discord sunucuma katılabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli tane vardı. Çoğunu ekmişiz. on beş tane falan kalmış. Hemen diğer paketi de ekelim. Bunu bitirdikten sonra. Sonrasında bu büyüyene, büyüyene kadar arkadaşlar, tohumumuz büyüyene kadar ben size araçları tanıtayım. Araç marketini falan. Tohum büyüdükten sonra toplarız. Tarlaya ek, ekmeye hazır hale getirmeyi gösterdim size. Vallahi yetkililer sağlam yapmış oyun modunu. Bayağı sağlam olmuş. Farming Simulator'un neredeyse aynısı gibi diyebiliriz. Traktörün sesine kadar her şeye özen vermişler. Bitmiş sanırsam bu da aynen bunu da bitirmişiz, ekmişiz. Dursun arkadaşlar bu burada. Büyüye koysun tohumumuz. Araçtan inmek için Q'ya basıyoruz. Kasayı bırakalım buraya, gideyim ben size araç marketini tanıtayım hemen. Araç fiyatları uygun arkadaşlar aslında. Ekip halinde oynarsanız kısa sürede gelişebilirsiniz. Ha arkadaşlar unutmadan şurada sıralama var. Lider sıralama sanırsam. En çok parası olan sanırsam bu kişiler. En çok parası olan oyuncuları buraya ilk, ilk top üç yapmışlar. En çok parası olanları sıralamışlar buraya. Güzel bir sistem olmuş. İnşallah sıralamaya gideriz. Sizlerle birlikte arkadaşlar oynamak, oyun oynamak isterim açıkçası. Videolarıma ilgi gel geldiği sürece video çekmeye devam edeceğim. Araç marketi burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biçer döver, traktörler falan filan. Ben şunu aldım arkadaşlar. Kamyonet iki K bu. iki bin yani. iki bin para yukarıdakinden. Şu anda göstereyim arkadaşlar size traktörler. Robux'la traktörler var gördüğünüz gibi. yüz yirmi Robux, üç yüz elli Robux falan. Seviyeli arkadaşlar bunlar. Seviye iki, seviye üç. iki binden başlıyor traktör. Zaten normal başlangıç traktörü bu. Sonrasında biçer döverler var. Boy boy gidiyor. Başlangıç biçer döveri. <clears throat> Orta boy. Öyle hiç sıra sıra sıralamışlar. Düşükten yükseğe doğru sıralamışlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ekme makineleri, romorklar, büyük romorklar falan var. Kamyonetler. Ben arkadaşlar şunu aldım. Hızlı çekmek için malları. Traktörle yavaş götürüyor ekinleri. Yavaş yavaş gidiyor. Kamyonetle daha hızlı gitmek için aldım. Malı götürmek için. Sonrasında şeyi göstereyim size. Bir arsamıza gidelim. Bakalım ekinlerimiz çıkmış mı?
Arsamıza gidelim arkadaşlar, hemen ekinlerimiz çıkmış bakalım. Gördüğünüz gibi ekinlerimiz büyüyor. Pirinç çektik. Biraz geç büyüyor. iki üç dakika falan sürüyor, sürüyor büyümesi. O sırada ben size sistemleri tanıtayım. Öncelikle arkadaşlar buradan yol yapabiliyorsunuz arsanıza. Çakıl yol, kaldırım yolu falan. Sonrasında ahırları büyütebiliyorsunuz. Hayvan için ahır alabiliyorsunuz. Yani tavuk, tavuklar, inekler için. sekiz tane hayvan sığıyor mesela küçük ahıra. Sonrasında geleneksel ahır var arkadaşlar. on dört tane hayvan sığıyor. Ortak garaj var. Bu makineleri falan depolamak için biçerdöveri falan filan. Küçük garajı var, orta garajı var gördüğünüz gibi. Küçük ambar var. Mesela nasıl diyeyim? Ekinleri topladınız, satmak istemiyorsunuz. Bir, bir süre sonra satacaksınız. Ambarın içine stoklayıp oradan alıp sonra götürüp satabiliyorsunuz. Ambarlar sayesinde, silolar sayesinde. Çitler ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, hayvanların etrafını kapatıyorsunuz. Mesela ineğin, ondan sonra tavuk kümesinin tavuklar kaçmasın diye. Tarla var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarla nedir derseniz tarla şudur. Hemen şu marketten bir çıkalım. Tarla budur arkadaşlar, ekmek için. Buralara yerleştirebilirsiniz. Hemen göstereyim onu. Tarla satın al. Şöyle çekerek fareyle Enter tuşuna basarak veya buraya basarak satın alabilirsiniz. Mobilya. Bu ev aldığınızda falan veya bahçeye koymak için mobilyalar. Ben şu anda o kadar gelişmedim, almayacağım bu. O yüzden bunlardan. Yolu bahsetmiştim zaten, yol koymak için buralara. Sonrasında hayvanlar var arkadaşlar. Hayvanlara görebiliyorsunuz buradan. Sütleri, yumurtaları falan. Benim hayvanım olmadığı için göstermiyor. Şu an sonrasında arkadaşlar ekip halinde oynamak için ekip ve kar paylaşımı var. Mesela traktörünüzü arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsunuz. Arsanıza, arsanıza mesela arkadaşlar ekim biçim yaptırmak istiyorsunuz arkadaşlarınızı. Buradan istediğiniz arkadaşını, arkadaşınızı ekleyebilirsiniz. Şu anda oyuncu olmadığı için sonuçta ekleyemiyorum ben. Bu artı tuşuna basarak burada arkadaşlarınız gözüküyor zaten, aynı sunucudaysanız ekleyebilirsiniz buradan ekle diyerek. Sonrasında kara liste var arkadaşlar. Kara listeden oyuncuları engelleyebilirsiniz arsanıza girme, girmemesi için. Özel şey var arkadaşlar. Özel üyelik. Bir haftalık üyelik yüz elli, yüz elli Robux falan.
Tam olarak İngilizcem pek yok, anlamıyorum ama ekinlere yüzde beş daha çok coin veriyormuş anladığım kadarıyla. Sohbette özel isim etiketi, çiftlik alanınızı seçin. İstediğin yeri seçiyorsun sanırsam çiftlik olarak başlamak istediğin yeri. Sonrasında arkadaşını davet et var arkadaşlar. Invite var yani. Buradan arkadaşını davet ederek şey kazanabilirsiniz. Coin. Şundan yani. Oyun parası. Ayarlar var. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz buradan. Şeyleri, tuşları, hangi tuşlarla kapı açmak istiyorsunuz, araçtan çıkmak istiyorsunuz falan diye. Sonrasında ekinlerimizi biraz büyüsün, ben size anlatayım daha bir şeyler. Büyüdü şu anda. Sağ altta yazıyor büyüdüğünde, zaten görmüşsünüzdür. Bunun içinde yük varmış, bunu bir boşaltalım. Şu şekilde arkadaşlar, şu boru gördüğünüz boru var şurada. Şeyin borusu. İçeride verin. Araç sıkıştı şu anda. Düzeldi. Araçtan çık geri yaparsanız düzeliyor arkadaşlar. Şu anda takıldı, bir çıkartalım bunu şunun arkasındakini. Şunu takarsak buraya düzelir sanırsam. Aynen, şunu şöyle çekelim. Biçer döverle arkadaşlar kestikten sonra şeyleri topladıktan sonra ekinleri böyle açarak boruyu robotun R tuşuyla, ondan sonra ekinleri tekrardan toplayabilirsiniz. Benim ekinlerim büyümüş, gördüğünüz gibi sağ altta yazıyor. Hemen toplayayım, size bir arsayı dikme, dikim, dikime hazır hale getirmeyi göstereyim. Videonun pek uzamasını istemiyorum açıkçası. Videonun devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayınız. Benimle oynamak isterseniz Discord sunucuma katılabilirsiniz. Ekip halinde oynamaktayım ben. Arkadaşlar var on iki on üç yaşında falan. Kardeşlerim var yani. Onlarla eğleniyoruz bu oyun modunda. Değişik modlarda da oynuyoruz. İstediğiniz bir oyun modu varsa benimle oynamak istediğiniz, Discord sunucuma gelerek bana benimle iletişime geçebilirsiniz. Çıkanları topladım arkadaşlar şu anda büyüyenleri. Bunlar büyüdü mü bilmiyorum, bir bakayım. Büyümüş, bunları da toplayalım. Arkadaşlar biçer döver elli tane toplayabiliyor en fazla mahsul. Yani ürün.
Hemen römorkun arkasına dökelim. Sonra gidelim satalım arkadaşlar. Traktörle gitmeyelim tabi, traktör yavaş gidiyor. Römorku götürelim şöyle kamyonetimiz yanına. Traktörü çekelim. Römorka binelim. Şeye, kamyonete. Römork alalım. Gördüğünüz gibi römork şey kamyonet daha hızlı gidiyor. Hemen gidelim satalım. Arsayı hazır hale getirmeyi göstereyim size. Zaten başlangıçta öğretici modu var. Oradan görebilirsiniz. Pirinç şu anda düşüşte olsun. Yapacak bir şey yok, satalım. Bekleyemeyiz şimdi onu. Beklemeyelim onu. Hemen sattık. Dönelim hemen arsamıza geri. Sonrasında şey yapacağız arkadaşlar. Bu şunu bırakalım. Traktöre binelim. Arsayı bir düzleştirelim arkadaşlar. Yani ne deniyor tam olarak bilmiyorum ama şu cihazla arsayı bir biçelim. Tabi tam yanaştıramazsanız arkadaşlar sağ alttaki uyarıyı veriyor. Şöyle yaklaştırıp takmanız lazım aletleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tarlayı böyle tam olarak ne deniyor buna bilmiyorum ama havalandırıyor sanırsam toprağı. Şöyle havalandıralım biraz toprağı. Bundan sonrasında toprağı ekmek, ekmeğe hazır hale getirelim. Grafikler falan güzel aslında arkadaşlar. Yağmur yağıyor arada. Ha bu arada onu da göstereyim arkadaşlar size şurayı düzledikten sonra. Ekmeği hazır hale getirdikten sonra. Gösterdiğimi tam olarak hatırlamıyorum ama olmadı tekrar gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar bir tane havalanmamış toprağımız kaldı. Orayı da havalandıralım. Burası niye olmuyor? Sanırsam burası hazır. Bakayım bir. Aynen orası ekmeğe hazır sanırsam. Bir daha geçelim üstüne. Evet, ekmeğe hazır orası. Şu hemen arkadaki şeyi bırakalım arkadaşlar. Zımbırtıyı, öbür zımbırtıyı alalım. Şurada o da. Hemen gidelim alalım onu. Şu şekil. Egzoz efektine kadar çoğu şey yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık yetkililerin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekmeğe hazır olursa. Şimdi buraya direkt getirip ekebiliriz ürünümüz varsa. Şu şekilde arkadaşlar şu uzun şeylerin üstünden geçince, havalandırdığım toprağın üstünden geçince ekmeğe hazır oluyor.
Tabi bu zımbırtıyla biraz dönmek zor. Arkadaki zımbırtıyla. Alışırsınız yavaş yavaş. Zor demeyelim de ben beceremiyorum pek. Gördüğünüz gibi biraz traktör yavaş gidiyor. Hızlı bir traktör alacağız yavaş yavaş. İlerleyen videolarda sizlerin destekleriyle gelecek tabi ilerleyen videolar. Şu görüntü yok mu ya? Nedir o? Çoğalmıyor mu? Çoğalmıyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tam olarak gözükmüyor. Gece olmuş oyun. Birazdan gündüz olur zaten videoyu bitene kadar ben. Şu şekilde arkadaşlar. Şurayı da hemen hazır hale getirelim. Şöyle hazır hale getirdik mi tamamdır. Ekmeye başlayabiliriz şimdi, ekecek bir şeyimiz varsa. Bakalım ekimatörümüz doğru dolu mu? Şuna ismi ekimatörmüş arkadaşlar. Marketten öğrendim. Aynen. on üç tane pirincimiz, pirincimiz varmış içinde. Onu da ekelim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekme biçme böyle. Zaten başlangıçta öğretici gösteriyor size. Öğretici mod var. Şu şekilde bırakalım. Şu yükümüzü satalım gelelim. Biz biçmiştik sanırsam biraz. Sattık bunu biz. Bir bakalım. Şunun içinde biraz var. Şu çıkanları toplayalım. Sonrasında size yağmuru göstereyim arkadaşlar. Yağmur şeyi var. Fırtınası gibi bir özellik var. Mesela ekinleri ektiniz. Belirli bir Robux karşılığında ekinleri direkt yağmur fırtınasıyla veya uçak yardımıyla direkt büyütebiliyorsunuz. Benim Robux'um olmadığı için şu anda öyle bir şey yapamıyorum. Ama Robux olanlar için, Robux olanlar için tavsiye ederim. Şunu iki tane daha biçtik mi tamamdır. Şunu da gidelim satalım arkadaşlar hemen. Sonrasında videoyu bitirelim. Canınıza sıkılmasın pek. Uzun tutmayalım. Şu şarjörümüzü koyalım şuraya. Tarladan uzak koymayalım. Şurada dursun. Q'ya basıp inelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kamyonetimize binip götürüp satalım yükümüzü. Pirinçleri doldurduk yolmakımıza. Aa, pirinç hala düşüşte. Veya düşüşten satmayalım biz bunu. Bu sırada ben size yağmuru göstereyim.
Market yağmur yağdır. Arkadaşlar yağmur yağdır ile beş dakika beş dakika boyunca, sanırsam on dakika iki yazmışlar. on dakika boyunca elli Robux karşılığında şeylerinizi, ürünlerinizi büyütebilirsiniz. Hemen büyümekte bir iki saniye içinde. Seçtiğiniz bir alanı tozlamak veya uçak kiralayın üzerinde büyüyen bitkileri anında büyütün. Uçak yardımı da varmış arkadaşlar. Pek kullanmadım ben bunları ama tavsiye ederim size, Robux olanları alabilir. Oyun parası satılmakta. Mesela otuz Robux'a dört yüz oyun parası vermekte. Bu sunucuya ait, bu oyun moduna ait. Çoğu şeyden bahsettim arkadaşlar. Geri, ilerleyen videolarda geri aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar, aklınıza takılan bir şey olursa. Birçok yoruma cevap vermekteyim. Bu, bu tür, bu tür videonun devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Beğenmeseniz, beğenmeseniz bile like atabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil benim için. Aklınıza takılan bir soru olursa benimle oynamak isterseniz Discord sunucuma katılabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz benim aklıma bu sorun takıldı diye veya bir sorun var diye belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın.